Merhaba arkadaşlar ya. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümü çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ya. Yine Ramazan modu mu ya? Gördüğünüz gibi ya. Bugün iftar yapacağız mı ya? Gördüğünüz gibi ya. Evet miyav, gördüğünüz gibi ya. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Güven tükenci miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Güven tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Erkek maske gibi çok iyi bence miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Bugün sincap oynayacağız ya. Birazdan sincap gelecek miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Güven tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenci miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Güven tükenci miyav. 8 bit artık çok az kaldı miyav. Gelmesin. Gördüğünüz gibi miyav. Sincap da var mı ya? Hadi artık gelmesine çok az kaldı işte miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav.
Evet miyav, gördüğünüz gibi ya. Evet miyav, çok iyi, ben tükendim miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi tükendi miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tükendi miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Tükendi miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tükendi miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Tükendi miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Tükendi miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. O sayı yükseltme falan gelmiş miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Hayırlı olsun bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. İkinciyiz bu arada miyav. İnşallah birinci doğru istemiş miyav. Yakında. Gördüğünüz gibi bu işte bu hafta sonu sisteme arkadaşlık davet gönderebilirsin. Ben hepsini kabul ediyorum miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben tükendim miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Sincap gibi bir yerden miyav deme sincap.
Geliyorum. Şimdi hemen gel.
Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. İkinciyiz bir misafir birinci de oluruz miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. 8 bir açıldı mi ya? Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Ki ben tükeneceğim miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Hah, geldi şimdi miyav.
Geldim.
Gördüğünüz gibi miyav.
Karakterimi değiştir.
Evet, gördüğünüz gibi miyav.
Başlıyoruz maça.
Ki ben tükeneceğim miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav.
Pide var gene benim önce o pideyi iftara götüreceğiz mi ya? Oha! Ya!
Kazanmak istiyorum.
Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya.
<laughs> Çok güçlüsün.
Evet ya.
<laughs>
Geldin. Oha! Nasıl yapıyor?
Hadi ya, öldüreceğim.
Oha ya sincap. Gördün mü sen?
Evet, çok hızlıyız.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya, gelin lan buraya şimdi siz.
Hadi ya, gol atmak istiyoruz. Değil mi?
Ama bakalım. Hayır. Buna hiç bok beceremiyorum.
Hadi ya, nasıl gol atacağız?
Hadi.
Türlü olmadı.
Oh.
Gol. Hop.
Attık sincap. Gördüğünüz gibi mi ya?
İkinci golü de bulmuş.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
İnşallah ben atarım ya bu sefer. Kaç gündür deniyorum deniyorum, olmuyor bir türlü. İnşallah Allah'ın izniyle bugün atarım ya.
Oha. Gol yedik.
Ramazan Ramazan çok istiyorum.
Gol yedik ya sincap.
İnşallah bu mübarek günlerde atarım ben ilk golümü.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Hadi mi ya? Atayım mı ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
Gol be gol. İşte bu gol.
Evet mi ya?
Aldık maçı sonunda.
Gördüğünüz gibi mi ya? Evet sincap. Gelin mi lan? Gelin mi lan?
<laughs> İstek göndermişler.
Aa, sana bu ya. Şey var ki işte gönderiyor vardı mı ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
Her takımımızın ününü duydur ha.
Aa, yerim şey. Şimdi biz oynayacağız sincap.
Evet, biz oynayalım.
Attım yine onu. <laughs> Yine beni davet etti yine.
Hazırım ben maçı. Sen de hazırsan başlayalım.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya. Şimdi sincapla oynayacağız mı ya? Evet mi ya? Gel bakayım şimdi sincap.
Hazırım.
Evet ya bakayım sen. Ah, çok güçlenmişim sincap gel. Gördüğün gibi sincap. Evet mi ya?
Aynen, bayağı güçlü. Maşallah. İyisin yani. Çok iyisin.
Gördüğün gibi bakayım sen.
Ama ben de güçlüyüm. Az değilim.
Oh, ben sizi.
Bakayım sen. Hoşuma gitme atmış benim ya, gördüğünüz gibi ya. Evet mi ya, gördüğünüz gibi ya.
Yani sen kazandın kesinlikle.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
İkinci maç, hazır mısın?
Ay bakalım.
Öyleyse başlayalım.
Bakalım şimdi.
Ramazan pidesi de çok lezzetli durmuyor mu ekranda?
Evet.
Çok lezzetli diyenler like atsınlar altta. İlk golü buldun Thanos.
Evet. Çalış.
İlk golü buldum. Buldu işte. Ben de yani.
Diyordum KARAMEL. Ne haber? Evet. Gördüğünüz gibi ya ben kazandım ya. Şu arkadaşımla da tanış benim. Benim adım KARAMEL.
Allahu Ekber,
Şu arkadaşımın adını koydum ya. Buraya gördüğünüz gibi ya. Ezan okunuyor bu arada mı ya? Değil mi sesince?
Evet.
İftarımızı yapacağız şimdi mi ya?
Şimdi yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi ya.
Herkese de hayırlı Ramazanlar, iftar zamanları hayırlı inşallah.
Evet ya. Gördüğünüz gibi ya. Tüken tükendi ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet ya. Gördüğünüz gibi ya. Tüken tükendi ya. Gördüğünüz gibi ya.
Bay bay.
Evet ya. Gördüğünüz gibi ya.
Eşhedü
Kendisi arkadaşlar bay bay ya.